Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir <laughs> G G Ş A videosuna daha karşınızdayım çünkü yanımda pis bıyık var.
<laughs>
Bu pis bıyığı yanımda görüyorsanız bana giriyor demektir. Bugün size müthiş belli hesap çekilişleri yapacağız Memişko.
Evet.
Bak ben bir beş bin kağıt.
beş bin kat.
Ben bu videodan ne zaman para kazanacağım? Ben bu video arkadaşlar lütfen like atın da şu seriye devam edebilelim.
Yeter artık. Like atarlarsa kazanacağız. Atın bir like ya. Allah Allah.
Bak.
Şurayı bir kırk bin görelim artık ya. Bir kırk bin görelim şurayı ya.
Yok görmedim. Bu seri G G Ş A'yı haftada ikiye çıkartmayı düşünüyorum.
Evet, çünkü siz like atıyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsunuz.
Bak bu, bu videoya yirmi bin
Kafi.
yirmi bin like gelirse G G Ş A haftada iki gün gelecek. Dur bakalım.
Fıstık gibi.
Emin değilim. Belki o kadar para kazanamayız.
Fıstık gibi. Olur, olur, olur. Olur, olur.
Tamam, öyle bir karar verdik. Bir de kanala hala abone değilseniz şu pis bıyığa girmesini istiyorsanız <sighs> abone olsanız çok sevinirim. Bugün beş bin T L'lik bir bakiyemiz var. Neler alacağız Memo?
Bitirebildiğimiz kadar paramızı bitireceğiz.
Şimdi burada Pro Random hesap var üç yüz T L.
Neyimiz varsa. Güzel, güzel.
P U B G Random hesap elli T L.
Güzel.
Elite Random hesap yüz T L. Silver yirmi beş T L.
üç binlik falan yok mu?
Yok kanka, burada bunlar var.
Ha, bu kadar. E, üç yüz de iyi.
Direkt burada hesaplar da var.
on.
Ben bunlara hiç girmek istemiyorum.
Yok, bizim işimiz random aga.
Bize random gelecek. Bize rastgele gelecek.
Bizim işim, bize o girecek. O şemsiye bize girecek.
Arkadaşlar ben az önce bir şey fark ettim.
<laughs>
Neyse yapmayacağım. Şimdi geleceğiz buradan hesapları satın alacağız. İlk olarak neyden başlayalım Memişko?
Bu arada biz yaklaşık kaç tane hesap alacağız? Bir on beş yirmi tane alacağız herhalde. otuz tane belki.
Tamam.
otuza yakın hesap alırız.
otuza yok ya, hepsini alamayız. Dur bakalım.
Alırız alırız, o bakiye bitecek.
dokuz on tane, dokuz on tane hesap alırız, bakarız. İlk olarak ben bir ucuzdan pahalıya doğru gidelim istiyorum. Bir tane ucuz hesabı.
Olur, olur. Şundan bir on tane. on tane.
Bir tane.
on tane.
Bir tane.
on tane.
<laughs>
Böyle bir tane kurtaralım. on tane alalım şundan bir girmişken.
Bir tane düz alayım bir bakayım, ondan sonra karar vereceğim. Memişkocuğum yirmi beş T L'lik hesabımız geldi. Hemen girişimizi sağlıyorum. yirmi beş T L Zortingeştrayz olmayız gibi geliyor bana.
Çok güzel, çok güzel. Bizim peki niye İspanyolca olmuş burası?
E, I am from Swedish.
<laughs> Spanish.
Bilmiyor musun?
Spanish, Spanish, Spanish.
E, okuyayım hemen.
El Messi, Ronaldo.
Authorize P U B G Mobile e, e kadere atu cuenta. Ben <laughs> tamam, hesaba giriş yapabildik.
Ronaldo, Messi, Valencia. <laughs> Oğlum bu arada yanlış hiçbir şey yazmıyor sitede. Hani P U B G Mobile, hesap, öyle şeyler göremiyoruz.
Ha on, onlar doğru ha, harbi doğru.
Onların hepsi doğru.
Hadi bismillah.
Girdi altmış yedi level.
altmış yedi level. Memo sıfır U C var. Ama yirmi beş T L'ye hesaba girebilmemiz bile kafi bence Memo be.
Sıfır hoca. Belki dibine kadar basmıştır adam belki.
yirmi beş T L'ye altmış yedi level çok iyi.
Hmm, güzel. Yakışıklı adam varmış ha. Bak yakışıklı.
Okuyorum lan o.
Kim lan? Elrey mi lan o?
Ay, Kel mi Elraenn?
Yok. <laughs> Kanka yirmi beş liraya altmış yedi level hesap.
Hmm. Üstün başarısı var.
Popülerliği azmış. Onu bir gördük. Popülerlik de az.
Popülerliği çok çok.
Or yani orası cort.
Tamam. Popülerliği çok.
Ama oynanmış emek hesabı.
Bak. Emek harbi hesap. yirmi beş T L'ye bayağı iyi ya.
Aç.
Oh! Bir tane destansı.
Oo güzel. Güzel. Tek destansı.
yirmi beş T L tek destansı bence mükemmel kanka.
Boş değil. Güzel. Bak aşağıda da güzel kıyafetler bak. Zombi kıyafetleri bak.
Oo!
Şunlar falan filan güzel bak. Bunlar çiçek gibi hesaplar abi.
Oo! Oo! Bu bende yok lan.
Çok güzel, çok güzel. Silahlara bir gel bakayım.
yirmi beş T L bu arada gerçekten güzel bir hesap aldık.
Çiçek gibi emek hesabı altmış küsür level.
Kasklar zayıf. Oo!
Kanka yirmi beş T L ne oğlum? Bir tane Magnum olmuş yirmi T L.
Vallahi doğru. Royal, şu, e, şuradan bir bana touch blue alsan.
Yani.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> Çiçek gibi.
yirmi beş T L Royal Pass alamıyorsun. Bence bayağı iyi gittik ha.
Çiçek gibi. Vallahi Royal Pass bile alamıyorsun. Gel abi bakayım silahlara.
Bu niye büyük lan?
<laughs> Bozulmuş değil mi?
<laughs>
M on altı var.
Burada ne var?
İki tane.
Tamam.
İki tane Scar'ı var.
Buz diyarı.
Buz diyarı. Yok bir tane var bizde zaten.
Aa, yok tamam.
Groza'lar. Güzel kanka, çiçek gibi.
Güzel, yirmi beş T L çiçek gibi hesap.
yirmi beş T L lan.
Bu arada bu videoda şöyle bir şey karar verdik. Bu videodaki yine bütün hesapları veriyoruz.
Ama nereden veriyoruz?
Ama şöyle bir şey yapacağız da şunu söyleyeyim. İsterse at çıksın, isterse destansı gösterisi çıksın.
İsterse üç yüz tane çıksın.
üç yüz tane ne çıkarsa çıksın size vereceğiz arkadaşlar.
Veriyoruz.
Bu videoda öyle vıçıcı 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 yapmayacağız.
Yok.
Gerçekten hiç yapmayacağız. Ama şöyle bir karar verdik. Bu videodaki hesapları şöyle. Birin, az önce birinci hesabı açtık.
Evet.
Birinci hesabı istiyorum diye Instagram'dan bana mesaj atan bir kişi alacak hesabı.
Ama hem takip edecekler hem de kanala abone olacaklar.
Evet, Instagram'dan ikimiz de takip etmeniz lazım. Şurada çıktı. Instagram'dan bana mesaj atıyorsunuz. Kafanız karışmasın. Kanala abone değilseniz olmuyor.
Olmuyor.
G G Şahsı oluyor. Bir sonraki hesap için de hesap iki yazıp bana mesaj atmanız lazım. Böyle böyle beğendiğiniz hesapları bana atabilirsiniz. Şimdi geldik ikinci hesap. Memo burada Tugay'ın da Deniz'in de sandığı var lan.
Onunla bir ara gireriz. Bence şu anda biz bakiyemizi bitirelim.
Bize de sandık açtırsak mı?
Bize de açtıralım mı lan?
Şş, arkadaşlar bizim de sandığımız olsun mu lan?
Şöyle bir fotoğrafımız olsun böyle.
Ha böyle.
Böyle bir fotoğrafımız olsun.
<laughs> Bak bak şöyle bir fotoğrafımız olup bir tane sandık açtıralım mı buraya?
Böyle bir fotoğrafımız olsun. <laughs>
İster misiniz? Harbiden yorumlara yazsanıza. Olursa ama siteyle iletişime geçelim.
Güzel. Güzel.
Bizim hesabı biraz şey yapsın.
Yaparlar ya, yaparlar.
İyi yapsınlar ama.
Ya iyi yapsın hani boy böyle az boy.
İyi yapsınlar ama. Böyle ya çok iyi ya da böyle.
<laughs> Gel gel gel.
<laughs> Şimdi demek ki yirmi beşte bir tane diyorum ki ucuzdan pahalıya gitmeyeyim.
Kullanılıyor. <laughs> Evet, ucuzdan başladık.
En pahalı bir tane.
En pahalıya değil mi?
Bir tane direktman en pahalı alıyorum. Hemen geliyorum. Memo.
Geliyor.
Hesabın iyi çıkmasına yüzde kaç ihtimal veriyorsun?
Çok ihtimal veriyorum.
Bir şey gibi hesap çıkacak gibi geliyor.
Ama gönlüm ne istiyor biliyor musun?
JavaScript kullanmıyor. Hesap boş.
Ya <laughs> tamam tamam hadi.
Dur dur bir daha giriyorum. Arabik.
El Arabi tayyare.
Arabik.
Hadi bakayım. Ehlen ve sehlen.
Arabik, Arabik hesabı pahalı olur bak. Gerçekten Arabik hesabı dediğim pahalı olur.
Böyle var ya. Direkt bak cehennem kaskı. Mumya. Elinde maskara. Anasını.
Bir dakika. Dur. Niye? Hayır. Hayır.
O da çok güzel ki. Kana.
üç yüz.
Ya. Arkadaşlar bir dahaki bölümde vezir girsin istiyorsanız lütfen like tuşuna basar mısınız?
Ya sordun. Hayır.
Ne kaç bin like gelirse bak yirmi bin like gelirse iki bin lira sokuyorum sana.
Hayır. Ha? Ha? Hayır, olmaz.
otuz bin like gelirse üç bin lira sokuyorum sana.
Olmaz, olmaz. O işte öyle bir olay yok.
elli bin like gelirse beş bin. Sırf şu antipatik inat, pis bıyıklarına inat.
Benim gibi sevimli bir insan görebilir misiniz?
Lütfen like atar mısınız?
Şu kaytan bıyıkları görür müsünüz ya?
Bir dahaki bölümde oynayın.
Bıyığımı sevenler bu arada yazsınlar bıyık.
Belki buz diyarı var. Belki buz diyarı var.
Yoktur, yoktur. Ulan keşke indirim olmasaydı sitede de altı yüz girseydi sana be.
altı yüz giriyordu da.
altı yüz girseydi ya keşke.
Arkadaşlar klasik G G Ş A sahnelerinden biriyle daha karşınızdayım.
Yani bu fakir Arabikmiş. Bunun petrol kuyusu falan yok, tamam mı?
Bu fakir, <laughs> bu fakir bir Arap için.
Bu, bu fakir Arabikmiş yani.
Ya baba her bütün Arap tan gördüğüm her Arap zengin.
Evet.
Arkadaşlar benim üç yüz lira bu hesap kaç liraydı?
Kanka şimdi şu destanslar otuz beş lira. Şu karakteri bedavaya verdiler.
Bunlar Royal Pass ya.
İşte otuz beş liraya aldığın zaman oluyor. Şu bedavaya verdiler zaten oyunda. Hadi bir de emek hesabı otuz beş kırk elli de öyle koysak. Yani idare eder bence.
Tamam arkadaşlar bana girdiğinin farkındayım.
<laughs>
Birazcık canım sıkkın. Belki popülerleşi vardır.
Hani otuz K iki yüz daha gelse otuz birdi bu arada.
<laughs>
Keşke otuz bir olsaydı. Komik olur.
Arkadaşlar şu hesabı siz görmüyorsunuz ama ben bu hesabı otuz bir K popülerlik yapıp vereceğim size.
<laughs>
İsteyen varsa hesap iki istiyorum deyip Egoist Pati'ye Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bu girdi ya.
O kadar.
Memo bir dahaki hesabı senden alabilir miyiz?
Hayır, o bakiye bitecek aga.
Arkadaşlar ben bir tane daha üç yüzlük alacağım, gaza geldim. Arkadaşlar sırada yüz T L'miz var. Ne oldu şimdi?
Güzel.
yirmi beşlikten fena değil.
Ucuz.
üç yüzlükten G G Ş A.
G G Ş A.
Sırada yüz T L'lik var.
yüz lira.
Bir tane de yüz T L'lik al. yüz T L kalmıyor.
Ne olur?
yirmi beşlik mi alsak?
<laughs> Hayır hayır hayır, yüz lira. Hepsinin tadına bakacağız bugün.
Tamam yüz T L.
Bugün hepsinin tadına bakılacak.
Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Pahalı hesaplar mı alalım? Yani daha pahalı. Başka sitelerden daha pahalı hesaplar alabiliriz.
Evet, mesela böyle yedi bin sekiz bin T L'lik, mesela on bin T L'lik, yani şuna bir girsin böyle.
Yoksa böyle hesaplar mı? Ben şunu bir alıp geliyorum. Memo'cum. Ee,
Artık bir Arapsın.
artık Arapçaya döndü burası.
<laughs>
O yüzden bu arada Suriyeliler bize like atarsa çok seviniriz.
Suriyeli izleyenler like'larını atsınlar bu arada. <laughs>
Ee,
Evet. El, el.
yüz T L'lik hesap. Memo profil fotoğrafı yok. Memo profil fotoğrafı yok.
Bu fotoğrafı yok. Ama belki sattığı için çıkarmıştır.
Ya hayır, hiç bu zamana kadar hiç profil fotoğrafsız hesap gelmedi.
Hani kaldırmıştır, ben kendimi göstermeyeyim diye. Dur hadi. Neyimiz var? yetmiş dört level.
Memo bomba. beş beş U C'si var.
beş U C'si var. Royal Pass almış değil mi?
Boz diyarı var.
Bu oha!
Memo boz diyarı.
Parlıyor! Parlıyor! Ne?
Oha!
Onlar ne? Ananı avradını.
Tarara tara. Bir dakika buz diyarı.
Buna ben bile sevinirim lan. Kaç seviye?
O kaç?
Altı mı?
Altı seviye.
Oo!
Bir şey değil mi? Şuradaki altıyı.
Lamborghini var.
Beyler bayanlar, bu zamana kadarki en iyi G G Ş A'lardan birine daha hoş geldiniz.
Oğlum ben buz diyarında Lamborghini görmedim lan.
Merhabalar, merhaba. Bir şey diyeceğim. Şunu gördüm. altı seviye diye sevindim. Sonra dedim ki altı değilmiş. Oraya yanlış görmüşüm. Ben burayı bir daha gördüm. altı seviye.
Oo.
Bir dakika. Bu hesap çok çok ömelli.
Oha.
altı seviye bu. Bunu vermesek mi?
Bunu <laughs> bunu vermesek mi?
Bunu vermesek mi? Bunu vermesek mi? Arkadaşlar bu çok iyiymiş bu hesap. Bu hesap harbi çok...
Bu çok iyi, bu var ya.
Ben şimdi Instagram D M kutumu görüyorum Memo.
Bu arada senin görmediğin bir şeyler daha gördüm ben.
Dur ona geleceğim de. Ben Instagram D M kutumu bir gözümden canlandır. Hesap üçü istiyorum.
Evet. Bak Instagram'lar şu anda yine çıktı burada.
Hesap üçü istiyorum. Hesap üçü istiyorum. Tamam. Bir dakika ne?
Dedim ben sana görmediğin şeyler var. üç beş. Ha, olur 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 olur.
Olur olur. Bir, bir de olur. Bir de olur.
Olur. Başka?
Bir dakika. İskelet çekirdek var. Dur şuradan bakacağım. Kanka dur, Lamborghini'ye bakmayacağım.
Bak bak oğlum o keleş çöl fosili, fosili miydi, adam öyle geldi.
Bakacağım. Ah ah.
Ya.
Lan yüz liralık şey alıyor.
Yes.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Ona, ona bile artık öyle diyoruz. dört tane varmış.
Dört tane var.
Neyimiz var?
Bu var. Tamam bunu gördük.
Güzel.
Dur oraya geleceğim.
M on altıda bir tane daha var galiba.
Thompson'ı var.
Oy, bu yılbaşı Thompson oyundaki en güzel desenlerden biri ha. İki tane M on altısı varmış.
Parlak kenar. M on altı. Oğlum inanılmaz.
Buz diyor.
Bak iki yüz elli bir tane de şey var. Boyası varmış.
Çiçek gibi.
Bak arabaya geliyorum ben o.
Abi arabalara gel, arabalara.
Oo bu çok güzel.
Oo güzel.
Bu, bu harbi çok çok güzel.
Güzel güzel güzel.
Dur.
Gir sedan sedan.
Bu var.
Sedana. Oy, Tesla'sı da var.
Oo, oo, Tesla'sı var.
Oy, Lambo'su var.
Lambo'su var. Bir şey değil. <laughs> Bu hesap çok iyi.
Ohoho, motosiklete baksana, bunun yükseltebilir motosikleti falan da vardır. Aa yokmuş.
Yok aha sosis var güzel.
Oha.
Tam buna baktık. Tek, çok tatlı teknesi var.
Kanka al, ömür boyu kullan.
Bak bu hesap harbi çok mutluluk da size verebileceğim bir hesap.
Al kullan abi. Şu desenlere bakalım lan.
Gerçekten Memo.
Seri katil seti var. Güzel.
Bunlara ne diyorsun? Bu yüklükte ya.
iki, dört, o
Dur şimdi uğraşmayayım yüklükle. Kaç tane var?
Royal Pass'ler var.
bir, iki, üç, dört. Dur.
Kanka şeyden bakarız en son. Kaç tane destansı var toplam diye.
Abi bunlar falan da var Memo.
Abi adam almış, helal olsun ya. Kasları gir bakayım.
Bak bu süreli, bu hesap daha yeni satılmış.
Yeni yeni aa yeni sandıktan çıkarmış da.
Bu da valla koydukları gibi aldık ha.
Oo çiçek gibi.
Emoji, emojilere bak Memo.
Abi şeyleri de çıkarmış ya, gidip bak onları da ucu harcamış zamanında bu çocuk.
Bak bu, bu hesap harbi şokomelli hesap. Bu, bu hesabı harbi beğendim.
Şokomelli en iyilerden. En, abi altı seviye çıkarmamıştık biz.
Kanka rekorumuz harbi rekorumuz ve yüz T L'ye aldık bunu.
üç seviye mi ne çıkarmıştık değil mi? Harbi rekorumuz yani.
Popülerlik.
Popülerliğe bak. beş yüz on yedi K.
beş yüz on yedi K on sekizinci sezon Fatih.
Çiçek gibi, çiçek gibi.
Burası da hazır Memo.
Şeyine de bak bir de kaç destansı var.
Bak bir dakika, burası da hazır, farkında mısın?
Evet evet açmış bunlar, U C ile açılıyor.
U C ile açılıyor onlar. Dur başarımlar.
Gir kıyafetlere.
Kıyafet.
Destansı gör sağ üstte.
Kaç tane? otuz dört tane.
otuz dört tane destansı var arkadaşlar. Bu hesap harbi çok beğendim. Bugüne kadar aldığım en iyi hesaplardan bir tanesi, aşırı beğendim.
Çiçek gibi hesap abi.
Bayağı bir ünvan toplamış ha.
Rekor abi.
Güzel.
Helal olsun.
Güzel. Helal olsun. Hesap güzel. Güle güle kullanın. Ya şu Royal Pass'in ilk geldi.
Alana da hayırlı uğurlu olsun abi.
Bak şu sezonu hatırlıyor musun?
Evet.
Hey gidi. Oyun o zaman ne kadar güzeldi ya. Şimdi de çok güzel. <clears throat> E, o zaman bu hesabı alan arkadaşımız güle güle kullansın. Bizden e, hediyedir size. Çok güzel hesap. Şunlara da bakın mı?
Kanka çiçek gibi.
Oğlum bak bunlara baksana Memo.
Çiçek gibi.
Oğlum harbi çok güzel hesap. Bir şey diyeceğim.
Al al kullan bunu.
Bir dahaki bölümde babama hesap almak istiyorum.
Oy.
Babam da biliyorsunuz artık bizle beraber arkadaşlar. Babama P U B G Mobile hesabı alacağım. Kaç paralık alalım yorumlara bir yazın. Önceki bölümde yazmışlardı da çok çıkarmışlar. elli bin lira otuz bin lira.
Evet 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 evet.
O yüzden bir yorumlara yazın. Babama bir tane hesap alacağım. O zaman bu hesabı geçiyoruz. Oh.
Ah çok güzel.
Şu sırada bir baktım bir şey çıkar mı diye de çıkma geçelim. Memo'cum hangisi?
Ee, yani orta ile ucuzun arası.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Orta ucuz alacağız. <laughs> Orta ucuz alacağız.
Bundan hiç almadık değil mi?
Almadık, onları almadık. Bir o kaldı. Onun da bir tadına bakalım.
Tamam, bir tane üç yüz liralık alıyorum ben arkadaşlar. Beni biliyorsunuz ben kudurdum.
Ya. Ya.
Valla bir dakika lan, bu benim paramla alıyoruz. Ben manyak mıyım? elli liralık alıyorum. Bir tane elli liralık hemen bir test ederim. Memo'cum. Tahminleri alalım. Biz elli lira aldık değil mi?
Hangi İngilizceyiz değil mi şu anda? Her dili gördük.
İngilizceyiz.
İspanyol gördük, Arap gördük.
Evet evet. Görmediğimiz dil varsa elli T L JavaScript.
Şu, şu anda İngilizcedeyiz. Bakalım ne çıkacak. JavaScript kullan kullanılmıyor. Yine bir Arabik teyyare.
Yine arkadaşlar ikinci fakir bir Arap'la karşılaşmak istemiyorum.
Evet.
Memo elli T L destansı gösterişli bir Arap hesabına var mıyız?
Öyle Varız lan. İlk hiç fakir çıkmıştı. İki tane fakir Arap bulmuş olamayız biz.
İki tane, o dünya üzerinde üç fakir var, ikisi bize denk gelmiş olamaz.
Evet. Yani biz bulmamışız. Bunlar da acaba orada yaşayan Türkler mi acaba?
Hadi. Bilmiyorum olabilir.
<laughs> Olabilir bak öyle bir şey.
Ya da Türkiye'de yaşayan e, yetmiş level bir U C'si var.
<laughs> yetmiş level bir bir U C buz diyarım var.
Memo buz diyarı. Allah belamı versin buz diyarı.
Gir.
Yemin ediyorum buz diyarı.
Oy.
elli T L'ye buz diyarlı hesap.
Çiçek. Çiçek. Ve bir ablamız.
Bir abla hesabı.
Abla hesabı.
Fake gibi geldi o.
Ya şu arkadaş listesi bir tıklasana Allah'ını seversen. Gerçekten Araplar ekliymiş bu arada.
Gerçekten Araplar. Memo tahminini alayım, kaç seviye?
Gerçekten Araplar ekli. Kaç seviye?
iki.
Kanka bir değil gibi bak. Çünkü birde çok siyahlıklar oluyor.
Evet. Evet evet iki diyorum. Hazır mısın?
Ee, üç.
Güzel, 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 güzel.
Oy güzel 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 çiçek gibi.
elli T L. Yine kârdayım. Yine kâr.
Her türlü kar oğlum.
Bugün Memo'ya girmiyor. Çok mutluyum.
Her türlü kar.
Bugün Memo'ya girmiyor. O yüzden aşırı mutluyum.
Evet tıkla bakayım. üç seviyeye görelim. Bir üç üç buzu görelim abi orada.
Dım dım.
Geliyor. üç seviye. Baba bildi.
Baba. <laughs>
Baba bildi. üç seviye buz diyarı.
Bir dakika. Bu işte sıkıntı var arkadaşlar.
Çiçek gibi.
Bu işte sıkıntı var. üç seviye gerçekten aşırı şokomelli.
Çiçek gibi. Çiçek gibi.
Bir dakika.
Şimdi kocaman A K M'ye bakıyorum.
Hmm.
Bir dakika şu atölyeden bakacağım.
Atölyeye gir gir gir. Bir atölyeye bizim girmemiz lazım.
Tabi burayla yine hiçbir zorti geçti.
Yani.
elli liraya oradan bir şey çıkarsak zaten.
O bir gün oraya yanlışlıkla tıklayacağız, orada göreceğiz bir şey.
Tabi tabi. Bir tane varmış Memo.
<laughs> Bir tane var.
O da zaten buz diyarımız.
Geç abi. elli T L Allah belanı verir yani. Bunu şey yapmazsan.
Ne diyor? <laughs>
Oğlum buna hoşnut olmazsa elli lira Allah belanı verir diyorum yani.
Destansı kaskı var.
O oğlum o.
Wow!
Oy gelinlik başı da var. Bu çok nadir bak oyunda.
Bu bende yok.
Bende de yok bu.
O, şey.
<laughs> Ya hayır.
E, tamam.
Güzel. Oha!
Allah Allah.
Oğlum bu sezon bir sezon iki mi ne galiba o?
Bakacağım. Eteği var.
Eteği de çıkarmış desansta.
Bu hesap ne zaman hesabı?
Kanka bir baksana bakayım bir.
Popişlerlik bir nokta.
bir nokta üç.
Oha!
Ama işte gacı olmasının faydası.
Evet tabii be.
Oğlum o ne lan, ne güzel o.
Aa bu ne?
Levye. Aa pala ne güzelmiş.
Aa buna ne? Bakmadık buna da.
Bir popülerliğe tıklasana, uçak uçak var mı?
Dur.
Çok merak ediyorum. Bir tıkla bakayım.
Burada isimler sansürlü göreceksiniz muhtemelen arkadaşlar ama.
Ya görseniz anlamazsınız zaten. Bak on dört tane uçak.
on dört tane uçak. Bende o kadar uçak yok ya.
Mesaj panosuna baksana lan, var mı bir şey? Çok merak ettim. Ne yazıyor acaba?
Acaba çevirdim.
Çevirelim mi? Çevireyim mi? Yok dur çevireyim ben. Dur lan çok merak ettim. Dur çevireceğim.
Bu arada bu videonun sponsoru olan telefon markası.
<laughs> Şimdi şunu bir şöyle büyütelim. Şöyle şunu da büyütelim. Buradan çevire basalım.
Ya kanka ne diyecek ki?
Evet, canım ve bütün halkım ve ailem uzak değil yazmış. En, ah en güzel hediyem diye cevap vermiş. İlkinde ah en güzel hediyem diye cevap vermiş. İkinde yedi yılınız kutlu olsun yazmış.
Y- yıl dönümü için herhalde. Yani yeni yıl için.
Evet, burada da Ahmet Kalp yazmış. Bu Ahmet demekmiş.
Bu Ahmet demekmiş.
Alttakinde de seni seviyorum yazmış.
Tövbe estağfurullah, bilmiyorum.
O da seni daha çok seviyorum yazmış. Oy, bir aşka burada.
Wow! Arkadaşlar bu hesabı alan kişi otomatikman manitasıyla alıyor. Haberiniz olsun.
<laughs> Uçak atan manita yanında geliyor arkadaşlar.
Aha bir tane malzeme. Nemo açan mı?
Ne onlar ya?
Malzeme var.
Ya aç aç birleştir.
Dur şunları bir birleştireyim. Ay tek yaptım ya. Bir şey diyeceğim. Buradan da güzel bir şey çıkartırsak.
Olabilir, olabilir. Niye olmaz tabii ki de.
Bak bu hesaba da güzel ilgi gelir gibi geliyor Memo.
Bana da geliyor. Bak popülerlik önemli aga. O bir nokta üç milyon.
Bu, bu bir nokta üç milyon popülerlik var. O yüzden bu hesap malzemeye hiç girmiyorum ya.
Çiçek gibi. Hiç girme girme malzeme.
Malzemeyle işimiz yok arkadaşlar. Ben geliyorum direktman. Ay dur çevirmedim. Memo üç tane bundan açabiliyorum.
Güzel.
Malzeme hiç girme dedik. Bari girmişken girelim.
<laughs> Ya gelmişken gelelim.
Geldik zurnanın zırt dedi. Bak buradan başlıyorum Memo. Ne bu?
Malzeme işte.
Niye bir tane oldu lan malzeme?
Demek ki şeyde stokta kalmamış demek ki.
Lan biz demin
<laughs>
biz demin ne yaptık öyle?
Klasikte var işte, klasiğe bas.
Klasikte üç tane. Dilek tut.
Ha dilek tut, buz diyarı. Bir tane daha çıkartırsak yükseltiriz.
Hayır bu. Bunu istiyorum.
Ya sen de buz diyarı çıkarmak varken.
Hayır bunu istiyorum. Geç diyeceğim. Hepsine geç diyeceğim.
Ya buz diyarı çıkarmak varken.
Oto geç. Bir.
iki üç şu dört.
iki. Bas lan.
Al sen buz diyarı, hayırlı uğurlu olsun.
Senin şansına tüküreyim ben.
Ha, sen, sen çok kendin çok bir şey çıkardın sanki de.
Senin şansına tüküreyim ya. Oğlum biz o kadar parçacık biriktir, birleştirdik.
Nereye gitti lan onlara?
Nereye gitti onlar?
Tıkla bakayım.
Bir daha tıkla. Ha, birleştirmemişim.
Aa, birleştirmemişiz.
on bir tane.
Tamam.
Güzel.
Tamam, nerede? on bir kullan. Memo şuradan bir tane daha böyle bir destansı mı acaba?
Değil mi?
Şuradan bir tane.
No, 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 no.
Şuradan tekliden bir tane destansı çıksın.
E, gel bir de bana çıksın.
Bir de buradan bir tane destansı.
Bir de bana çıksın.
Lan bir tane de şuradan.
Bir tane daha lan bir tane çıkmıyor, tamam yeter artık.
Lan bit. Bitti. Abi bu hesap gerçekten elliye mi aldık biz bunu?
<laughs> Çiçek. elli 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 aldık.
elliye aldık. Şokomelli hesap. Buz yarı üç var. Bir sürü destansı var. Güzel. Son dokuz yüz T L'miz kaldı arkadaşlar. Çünkü deminden beri alıyoruz.
Hep G G Ş.
Arkadaşlar bu arada boş çıkan hesapları göstermiyoruz. Çünkü gerek yok artık.
Evet. Zaman kaybı videoda da.
Zaman kaybı. Bir de bana şey olduğu için benim de bir de bunun dans etmesinden rahatsız olduğum için koymuyorum.
Aslında bayılıyor yani.
Son...
Durup durup o videoyu izliyor mesela benim böyle yaptığım yerlerde.
Hayır. Siz de üzülüyorsunuz bana girince.
Hiç de üzülmüyor.
O zaman girdiği yerleri koymaya karar vermem.
Böyle bol gibi. Böyle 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 böyle.
Ba- Şimdi son son artık bir tane, iki tane ama.
Heh, tamam. Kaç paramız kaldı?
dokuz yüz lira kaldı da üç yüz lira.
üç tane alıyoruz o zaman.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
üç tane alıyoruz o zaman. O bakiye sıfırlanacak.
üç tane daha hesap alabiliyoruz. Şu üç hesabı tek tek alayım, devam edeceğim.
Ya Habibi.
Çok korkuyorum ama.
Yine bir Arabik.
Çok korkuyorum.
Yine bir.
Arabiklerin bütün fakir. Zaten üç tane var demiştik. iki tanesi fakir.
İkisini bulduk. Yok, birinde üç seviye çıkmıştı.
Hayır fakir bu.
Bu fakir.
Hayır bu fakir.
Üçüncüyü bulduk. yetmiş üç level.
Buz diyarı var. Ama üç yüz kaç?
Ahlen ve sahlen. Oy!
Bir dakika, yine buz diyarı var lan.
Bu üç seviye.
Bu da mı üç?
Oğlum parıl parıl parlıyor bu.
Kârdayım. Her türlü kârdayım. üç yüz liraya, üç yüz liraya buz diyarlı hesap alıyorsan kârdasın.
Bu ne oğlum?
Kârdasın Memo. üç yüz liraya alıyorsan kârdasın Memo.
Bu ne? Oha!
<laughs> Bu hesabın gerçekten ederi satın alırsan kaç para?
Kanka buz diyarı sadece iki K falan. üç seviyesi.
Bunu çekilişle vermeyelim. Bunu çekilişle.
Oğlum altı seviyesini veriyoruz.
<laughs>
üçü ne yapacaksın?
Arkadaşlar bu hesabı da size vereceğim.
Hey maşallah, hey maşallah.
Bu hesabı da size vereceğim. Oğlum kaç tane destans var bu hesapta? Aa, kaskta yok.
Kanka bunda gene en az otuz tane var.
Oo!
otuz kırk tane de olabilir var ya.
Bu ne?
Baksana lan, merak ettim. otuz tane mi kırk tane mi var?
Bu ne? Oğlum bu benim benim hesabım gibi bir şey bu.
Oy. Ay atölyeye girsene, atölyeye.
Dur. Yok artık. Burada.
Yoktur herhalde. Yokmuş.
Ay bir an şunu görünce var sandım, bir de elim ayağım titredi.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Ya bir tane var ya.
Bir tane ya, yeter ya.
O üç yüz T L'ye her türlü çıkarttık arkadaşlar. Bak her türlü.
Her türlü. Ya fazlasını çıkardı.
Allah'ım. G G Ş A'nın bir bölümünde kârdayım Memo. Bak kârdayım. Demin de
Nerede kârdasın? dört bin küsür lira harcadık. Ama gerçi o altı seviye çıkartıyor.
ilk altı seviye çıktı. iki bin ne var?
Altı çıkart çıkartıyor.
<laughs> G G Ş A'nın ilk defa bir bölümünde kârdayım ya.
Aa popülerliğe bakalım lan, bir girsene.
Bakıyorum.
iki yüz yetmiş dokuz K. Kafi.
Kafi.
Kafi erkek olduğu için.
Erkek olunca böyle oluyor demek ki.
Salem, ehlen ve salem.
Memo araba var mı?
Merhaba.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel. Oğlum üstteki ben o hızlı ilk kez gördüm bu arada oyunda.
Hangisi lan?
Bak o bunu ilk kez gördüm ben oyunda.
Bunu. Bu çok eski ya. Öyle hatırlıyorum ben.
Altın turna.
Sedanlar çont. Motosikletler çont.
John.
Buggy çont.
Ya yeter, üç seviye buz diyarı var ya.
Baba aşırı kârdayız.
seksen sekiz tane motor mu var? Gidip bana atsana onları.
Memo şunu bir... Ya yürü git ya.
Onları bana atsana. Ben.
Hayır, kim bu hesap kime giderse o açsın.
Tamam işte ben de arkadaş eklerim işte onu.
Hayır ya hadi lan.
seksen sekiz tane motor var ya.
Dolandırıcılık yapamazsın.
Atsana motoru.
İzleyicilerime böyle kıyak.
Atsana motoru.
Hayır bu hesap bizim değil Memo.
Ya yazıklar olsun ya.
Bu hesabı izleyiciye vereceğiz. Onlar istediği gibi yapabilir.
Ama is.
Ben yine şu kıyafeti istiyorum kanki.
Var mı sandığımız? Bir tane.
Bir tane var.
Sen onu çıkar.
Me.
Aynen çıkarsın sen.
Tamam olsun olsun olsun. Gayet kârdayız. Gayet gayet gayet.
Çiçek gibi. Çiçek gibi.
Allah'ım. Arkadaşlar ben kâra geçince size daha güzel hesaplar verince mi mutlu oluyorsunuz yoksa bana girince mi?
Girince.
Gerçekten bak söz veriyorum bütün yorumları okuyacağım.
Girince mutlu oluyorsunuz. Herkes like.
Sus. Bütün yorumları okuyacağım. Yorumlara yazar mısın?
Girsin.
Vur sana kafana. Yorumlara yazın.
Çok girsin ne olur.
Sen oradan konuşuyorsun. Hiç sesimi almıyor mikrofon ama.
Ne güzel, ne güzel işte.
Ben sus. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bana mı girsin yoksa böyle kâra geçince mi daha iyi? Gerçek şu hesabın güzeline baksana. Bu hesabı size veriyorum. Bu bana kötü hesap çıksın ki size veremeyeyim istiyor. Ben öyle anlıyorum yani.
Çok tatlı oluyor ama.
Bir sonraki hesaba geçelim. Memo.
Ben çok üzgünüm.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Yeterince para harcadık.
Hiç keyfim yok.
Bence yeterince para harcadık.
Hiç keyfim yok. Sana sokamadım bugün.
Bir şey diyeceğim. Ben bugün şanslı günümde ben bir tane daha alıyorum bunları. Hazır mısın Memo?
Hazırım. JavaScript'e girelim.
Ya ben bu JavaScript'i vallahi tokatlayacağım ya.
<laughs>
Vallahi tokatlayacağım yeter ya.
Oğlum bedavadan reklamlarını yapıyoruz her JavaScript'in.
Vallahi bu JavaScript bizden iyi ekmek yedi ha.
Her vallahi her videoda en az üç dört kere görüyor millet bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunda... Dur dur. Dur dur hayır ya yanlış yazmışım dur.
Allah'ım hep ben olur inşallah.
Yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Son salak yanlış yazdım.
Kol gibi girsin üç yüz lira, kolum gibi girsin sana üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz lira.
Ya. Seviniyorsun ama deminden beri sana. Arkadaşlar şu an gülüyor ya. Sırf şuraya bir like tuşuna basar mısınız? Hatta yorumlara da bu like'ın Memo'ya girmesi için yazın. Tamam yorumlara şunu yazın. Attığım like Memo'ya girsin. Kaç tane Memo'ya girecek like varsa belirleyin. Bir dahaki bölümde ona girecek. Hiç merak etmeyin. Son param Memişko. üç yüz mü alayım? Küçük küçük birkaç tane mi alayım?
Banalım banalım üç yüz basalım banalım banalım, yok yok yeter.
yüz altmış tane var.
Bak çocuklar yemeklerini de bitirdiler zaten, hadi hadi ban.
Tamam. Arkadaşlar günün sonu. Memo.
Ya ne üzülüyorsun? Zarar marar etmedim. Ne üzülüyorsun?
<laughs> Aa girdim hesaba.
Ne üzülüyorsun?
Vallahi hesaba girdim.
Neymiş o? Or ne, Arap mı lan o?
Bilmiyorum.
Şalvar vardı galiba altında.
Şalvarlıysa
Beyaz kıyafet vardı galiba. Ben beyaz kıyafet gördüm galiba, dur.
beyaz, bir dakika. Beyaz kıyafet varsa zengin hesabı.
Dur bakayım bir.
Ne? Ya ben böyle bir şeyi hayatım boyunca... Bak üç yüz lira dolandırıldım. Bak bin lira dolandırıldım. iki bin lira dolandırıldım. Lan hesap koy bari. Ya on sekizden büyüğüm. Değiştirme. Aa, niye böyle oldu bu ya? Arkadaşlar son iki birazcık bahtsız çıktı. Mutlu olmasana, veremeyeceğim insan.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bugün az girdi. İnşallah bir daha bunun katları katları girer sana inşallah.
Bugün girdi. Bugün kârdayım ama son iki birazcık canım.
Böyle kol gibi böyle böyle girer inşallah.
İnşallah kardeşim.
İnşallah.
İnşallah kardeşim. Arkadaşlar ben bugünlük benden bu kadar. Gerçekten totalde kâra geçtiğimiz bir bölüm oldu. Rabbim sana şükürler olsun. Bir sonraki bölümü Memişko'ya sokacağız. Attığınız like başına da para ekleyeceğim buna. O yüzden unutmayın.
Bu daha zengin.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi davranıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Salak kârdayım. Sen niye seviniyorsun?
Niye öyle?
Kârdayım. Hepsine çaktım sana.
İnsanlar ne güzel şey alacaklar, hesap alacaklar.
E deminden beri girsin girsin diyordu.
Ben sana dört bin beş yüz lira soktum ama akşam akşam.
E, geçen videoda kredi kartını çaldım senin.
Ben seni, ben sana bindirmeyeceğim peki?
<laughs>